Merhabalar, şimdi Uşak'tayız. Uşak Halı Kilim evindeyiz. Dokumacı tezgahındayız. Ablamız bize halı kilim dokuyor şu an. Dokuduğu halıları gösteriyor uygulamalı olarak. Ablamızı bir tanımak istiyoruz şu an biz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Uşak'ta Uşak tarihini yaşatmaya çalışan insanlardanız. Uşak halısı dünya tarihinde her zaman yerini almış bir ve bulunmuştur. Böyle
Kaçıncı yüzyıldan gelme biliyor musunuz yaklaşık?
14. 15. yüzyıldan beri
Nereden gelmiş olabilir?
Zannedersem bu nakkaşlardan gelen bir şey. İlk saraylara nakkaşlar motifler işletiyor da ya, onlardan gelen bir şey o zamanlardan, o tarihlerden beri, 14.
Saray.
yüzyıldan beri Uşak'ta da dokunan, tüm dünyaya ticareti, alımı satımı yapılan.
Hangi özellikli olarak neyi meşhurdur Uşak'ın halı ve kilim olarak nasıl ayırırsak? Bir de il ilçe olarak mesela öneriniz nedir?
Uşak'ta eşme'de kilimimiz meşhurdur. Şu an elimde yaptığım eşme kilimi. Ama halımızda Türk tipi gördes düğümü dediğimiz düğümle İran halılarından daha kaliteli, kapalı, kapalı düğüm dediğimiz Türk tipi düğüm atılır. Uşak halıları daha kalitelidir. Yani Türkiye'de birçok ilimizde halı dokunuyor ama Uşak halısı gibi, Uşak halısı bir dünyada markadır aslında.
Peki mesela gelenlere önerirseniz ne dersiniz?
Dünya markasıdır.
Mesela diyelim biz Uşak'a geldik. Ne alın dersiniz bize? Öneriniz nedir?
İlk Uşak denildiğinde, Uşak halısı denildiğinde aklımıza gelen madalyondur. Madalyon saraylara dokunan, eski krallara dokunan halı cinsi. Bu yükseliş, işte doğurganlığı, üretmeyi ve çoğalmayı temsil eden bir desendir.
Her motifin bir anlamı var galiba anladığım kadarıyla.
Aynen. Aynen. Madalyon desenimiz yüksek, yani yükselişi, büyümeyi, üremeyi anlatan bir desen.
Uşak'ın sembolü madalyon desen.
Aynen. Madalyon denildiğinde Uşak desenlerinde ilk madalyondur. Kuşlu var, yöresellerimiz var, çiçekli olan desenlerimiz.
Ha, onu soracaktım. Bütün halıların genelinde ben bir çiçek görüyorum. Neden?
O da yöresel Uşak'ta işte çevredeki çiçekten, desenlerden, ağaçtan, böcekten etkilenip bayanların kendilerinin çizip de uyguladığı desenler. Genelde yöresel desenlerimiz böyle. Ama işte şehzadelerin giydiği için temani desenimiz var. Kıyafetlerinde kaplan gözü diye adlandırılan desenlerimiz var. Kuşlu desenimiz var. O da bolluk ve bereketi, evdeki, hanedeki bayanı ve etrafında böyle ejderha desenleri var. Onlar da eşini temsil eder. Öyle birçok desenimiz var. Uşak halısında en etkili şeylerden biri iplerimiz %100 yün.
Bir gösterelim yakından alalım.
Çözgülerimiz de şu ip dediğimiz, bunlar da %100 yün. Komple yünden, üstündeki iplerimiz de yünden oluşuyor. Mesela şu aynen kök boyadır.
Kök boya mıdır bunlar acaba?
Kök boya olduğu için asla hiçbir kimyasal onu akıtamaz. Hiçbir eskime yapmaz.
Canlı olarak nedir mesela? Koyun, keçi filan.
Koyun yününden.
Koyun yünden oluyor.
Aynen. İç Anadolu'dan geliyor yine yünlerimiz. Aksaray yöresinden geliyor.
Aksaray bölgesinden geliyor.
Kütahya'da kök boyalarımız boyanıyor. Uşak'ta aynı eski tarihi şekilde Uşak Belediyesi'nin yapmış olduğu bu projeyle biz aynı canlandırıyoruz, yine geleneksel olarak dokuyoruz.
Herkese, gelenlere tanıtıyoruz.
Şöyle bir dokurken sizi de bir görelim. Şöyle çekelim ellerinizi ablacığım.
Uşak tarihinde yani tarih gizli bir şehirdir. Aslında Uşak'ı çoğu insan bilmez ama Uşak yani Kapadokya'yı da içinde barındırıyor. Tarihi olarak aynı oradaki görseller var.
Zaten iç batı Ege'dir Uşak.
Aynen.
Ondan dolayı zaten Ege bölgesi.
İç Anadolu'yu da canlandırıyor eğitim ve kültür olarak. Ege çağdaşlığı da sembolize ediyor. İzmir'e daha yakın olduğumuzda. Yani her şey var Uşak.
Uşak deyince aklınıza ne gelir?
Uşak deyince ilk bizim aklımıza gelen tarhana çorbasıdır. Ama tüm yörelerde tarhana meşhur olduğu için Türkiye'ye gelen ama Uşak halısı hiçbir yerde yoktur.
Halısı.
Halısıdır. Uşak'ın ilk
Halı deyince halının satılan halılarımızda geneldeki motifler madalyon motifidir değil mi? Öneriniz mesela.
Genelde aynen önerilen o ama yöresellerimiz de var. Yöresel dediğimiz desenlerde çiçekli desenlerimiz, dallı, çiçekli desenlerimiz var.
Peki bir halının yapımı kaç ay sürüyor? Tek kişi bir halı yapsa diyelim.
Biz şimdi burada kotalı çalışıyoruz. Bir kişi bir günde 7000 ilmek atmak zorunda. 1 metrekarede de 90 bin ilmek var.
7. Oo, bayağı sürer o zaman.
Bir kişi 10 günde ortalama 15 gün, 12 günde filan 1 metrekare halı dokuyor.
Çok büyük bir sabır işi galiba anladığım kadarıyla çok zor ve
Aynen. Sabır, halı işi deli işi derler. Bizde burada da hiçbir akıllı yok herhalde ki 20 bayan ısrarla halı dokuyoruz.
ah, çok güzel ya. Ben böyle deliliği çok seviyorum.
Çalışıyoruz ve seviyoruz.
Üretici bir delilik olsun, kalkınasınlar.
Aynen. Aynen. Türk halkı, Uşak halkı biraz da bayanları çok çalışkan. Ben İç Anadolu'da babam aslında burada doğmalı, büyümeyim de büyümem Konya'ya gidip geliyorum. Memleketi orası. Buradaki bayanlar daha çalışkan. Tam bir sanayi şehri olmayı hak ediyor. Çalışkan, tarladaki bayanları görüyoruz hayretle. Yani işçi
Peki şey nasıl? Mesela halı yaptığınız zaman halının eşme halısıyla diğer kilimin hani farkı nedir? Kilimle halının.
Eşme kilimi de aynı sıklık ve desen iplerin inceliği. İplerimiz ne kadar ince olursa kilim o kadar güzel duruyor. Renklerimiz mesela Uşak'ta lacivert, kırmızı ana renklerimizdir genelde.
Ha, evet onu soracaktım.
Madalyonda da öyledir. Bak kırmızı ve lacivert var. Genel renklerimiz bunlar ama bütün soft renkleri de kullanabiliyoruz. Siparişe göre değişebiliyor.
O zaman bir halının yapımı yaklaşık bir kişi yapsa 2-3 ay sürer mi tahmin olarak?
Sürer.
Yani daha fazla.
Bir buçuk ay sürebilir bir kişinin. Ama metrekaresine göre tabii 2 metrekarelik halılarımız da var. 6 metrekarede var.
Peki şu halının aletlerini tanıyabilir miyiz abi? Ne kullanılıyor?
Bu elimdeki kirkit deniliyor.
Kirkit ne işe yarar?
Bu kirkit ipleri sıkıştırmaya böyle. Bir öne alıyor.
Tamam.
Sonra bir de aynı ipi bastırarak buradaki çaprazlığı görüyorsunuzdur belki.
Evet, görüyorum.
Bastırarak sonra da arkadaki iplerden geçiriyorum. Buradaki bir çaprazlık oluyor. Bu çaprazlık asla yani ip çürüse bile bu geçen ipler çürümüyor.
Peki şey diğer aletleriniz nedir?
Diğer bu bıçağımız var. Kilimde çok bir alet kullanmıyoruz. En çok şey kullanılıyor.
Halı da kullanıyor galiba.
Kirkit kullanılıyor. Halıda bıçak, kirkit ve makasımız var.
Bir bakabilir miyiz onlara da? Size zahmet olmazsa.
Şöyle.
Bu makasımız. Bu makas normal makas gibi görünüyor ama şu şekilde halının üstündeki kabalıkları böyle.
Ne olarak oluyor? Yani halının tüy mü alıyor? Tüy.
Tüylerini alıyor. Sonra da yıkamaya gidip oradan. Bu da kirkit çeşidimiz. Bu da halı kirkidi yine.
El gibi duruyor.
Aynen.
Parmak.
Aynı el gibi.
El gibi.
Tarak gibi yani.
Ha, tarak gibi, evet.
Böyle. Sıkıştırmaya yarıyor. Aynen.
Başka ne var?
Yüzyıllardır aynı şeyler, sürekli bıçağımız var. İplerimiz kalın ve sıkı olduğu için kesmeden hani her ilmek attığımızda şöyle, bu halı olsaydı eğer böyle bir ilmek atmamız gerekiyor.
Gerçekten büyük bir sabır işi, büyük bir meşakkat işi.
Tek tek arkalı önlü ipleri böyle böyle.
Peki Uşak'ta ne dersiniz? Uşak'la ilgili, halıyla ilgili bildiğiniz bir anınız var mı? Böyle daha değişik, böyle kısa anlatabileceğiniz bir şey. Mesela değişik yöresel bir anı veya yöresel bir söz halıyla ilgili.
Ya.
Aklınıza gelen bir şey var mı?
Valla Uşak aşıklar şehri. Uşak'ta halıyla ilgili zaten işimiz halı olduğu için birçok gelen misafirimize tanıtıyoruz işte, reklamını yapıyoruz. Yurt dışından gelenler oluyor, onlara anlatıyoruz. Böyle hikayelerimiz oluyor. Yani çok enteresan. Genelde halıyla çalıştığımız için başka bir hatıramız, anımız olmuyor zaten. Ama şey vardır, bizim arkadaşlarımız mesela çok sinirlendi, o gün evden sinirli geldiyse bu halıya değil de eşinin kafasına böyle vuruyor gibi.
Çok güzel. Çok güzel stres atmak için birebir o zaman.
Aynen, stresimizi atıyor.
Anladığım kadarıyla. O zaman her eve bir tane dokuma tezgahı lazım. Anladığım kadarıyla.
Eskiden de zaten Uşak'ta her evde bir dokuma tezgahı varmış. Evlere hem gelir hem de evdeki işte boş kalan insanların geçim kaynağı olsun diye yapılan bir şeymiş.
Peki ailenizden de yapıyorlardı. Anneden, babadan, atadan, dededen diyorlar. Onlar da yapıyor. Ya oradan geliyor tabii bu Uşak.
Yapıyorlar. Tabii Uşak'ta çok gende çok öğrenilen ve
Neden burası bu kadar hani dokuma üzerine şey yani var hani köken olarak şey?
çünkü bayanlar işte yazın işleri, tarlaları, işleri bitirdikten sonra kışın da evde boş oturmak yerine halıyı üretip halıyla işte önce duvarlarını süslüyorlar, sonra ticaretine başlıyorlar. Bütün köylerde hemen hemen herkes biliyor.
Yörük, Yörük diyorlar.
Aynen Yörük köyleri, aynen.
Yörükler genelde halı yapıyor daha fazla.
Aynen.
Çadırlarını filan ondan dolayı.
Evet, halıyla, kıl, çullarla, bir de maliyeti o zaman için düşük olduğu için bunu iki direk arasında kurulabiliyor bu sistem.
Peki halı alırken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Halı alırken özellikle olarak
Halı alırken şimdi bizim şeyimiz, kalitemiz 10 santime 32 tane sıranın sığmasıdır.
10 santim 32 sıra sığacak.
32'dir. Bizim en kaliteli olduğunu oradan biliriz. Buna ip inceliği girerse 50 de sığar, 40 da sığar. Kayseri'de büryan halısı mesela incedir, ipek halıdır. Ona öyledir ama bizim yün kalitemize göre 32 en iyi ideal şeydir.
32 tane halı. Onu önerirsiniz gene.
10 santime 32 sıra sığdırdığımızda halı kalitesi belli olur. Halı alırken arkasındaki ipler beyaz beyaz görünmüyorsa çok kaliteli bir halı olduğunu söyleyebiliriz.
Görünüyorsa kalite.
Görünüyorsa biraz daha sıkıntı vardır durmadan.
Peki bir halının antika olduğunu anlamak için nasıl anlıyorsunuz? Mesela?
Şimdi o halı tüccarları çok yapıyor bu işi. Yüzyıllara dayanan eski halılar zaten kendini bir insan gibi, yaşlı bir kadın gibi Gösteriyor. Ama şimdi halıları alıp yollara serip üzerinden arabalar geçirip bu tarihi eser denildiği de oluyor. Bunu da alıcıların insafına kalmış.
Ben şey duymuştum yalnız bunu. Halı önü arkası bir olduğu zaman antika diyorlardı. Ama doğru mu bilmiyorum. Hani siz daha iyi bilirsiniz.
O boyunu, tıraşını biraz daha kısa keser ve dediğim gibi yıpratma işlemi yapılır. Sen onu tarihi sanarsın. O tarihi halı ipin çözgüsüdür. Bilmem dokuyucusu bilir bunu. Bir de halıdaki o küçük şeyler vardır, hileleri vardır. Yani yanlışlar düzeltmeler falan vardır. Bunları halıcılardan başka kimse bilemez.
He. Ya biz bile dokuyoruz diyorsunuz, tam olarak şey yapamıyoruz.
Aynen. Aynen.
Peki çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Memnun oldum.
Biz de memnun olduk.
Evet, artık Uşak'ı evet tanıtacağız artık İstanbul'da.
Yine buyurun gelin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi çalışmalar dilerim.
Teşekkür ederim.